Merhaba arkadaşlar. Mucizevi Uğur Böceği kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Furkan Siner. Bugün Mucizevi Uğur Böceği çizgi dizinin, çizgi dizinin hikayesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, birçok arkadaş bunu biliyor, arkadaşımız bunu biliyor ama bilmeyen arkadaşlarımız var. İşte bu çizgi dizinin hikayesinin nasıl yapılır detaylı bir şekilde göstereceğim. Şimdi kullandığım montaj programı giyiyorum. Arkadaşlar ben Vivado Video kullanıyorum. Gayet de iyi bir program. Gayet de iyi yani. Şimdi ben uygulama gelelim. Buradan hikaye yapmak için slide'a tıklayalım. Şimdi arkadaşlar buradan size bir örnek bir hikaye yapayım. Yapacağım. Şimdi şöyle seçelim. Sonra seçtik. Sonra hangisini seçelim? Şimdi arkadaşlar örnek bir hikaye için seçelim. Nasıl olsun? Sonra şunu seçelim. Sonra seçelim. Ha. Ha, şimdi böyle arkadaşlar örnek bir hikaye yapacağız. Sesini kullan, sesi kullanacağım. Neyse sesli kullanacağım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik. Buradan şurada klip düzenleme var arkadaşlar. Vivado program kullanan arkadaşlar için diyor. Klip arkadaşlar hikaye düzenleyeceksin, klip düzenlemeye tıklıyoruz arkadaşlar. Burada e, sağ, sağ tarafta klip düzen sağ tarafında yanında efekt ekleme var. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan alt yazı diyorsunuz. Metin eklemek için alt yazı diyorsunuz. Basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan mesela şuradan büyütüp küçültebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle metin eklemek için şöyle e, yazalım. Okul sonrası, okul sonrası park diyelim. Okul sonrası diyelim. Buradan yazı stili istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Burada yazı stili var. İstediğiniz gibi ayarlayın. Ben varsayılan diyeceğim arkadaşlar. Yazı yazını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela kırmızı olsun. Kenar, kenar rengini de ayarlayabiliyorsunuz. Olsun. Gölgeye Hangisi olsun? Sarı. Ha, sarı olsun arkadaşlar. Böyle iyi. Şimdi ayarladınız mı? Yazdınız mı arkadaşlar? İstediğiniz gibi ayarlayın. Bu oklarda metin tam neye koyacağını ayarlıyor. Şöyle. Heh. Sonra evet, geldik. Şimdi bunu yazdım mı arkadaşlar? Bunu yazdınız ya. Bir metin daha eklemek için metin ekle diyor arkadaşlar. Onu tıklayacaksın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, metin ekleme, şu metin ekle tıklayacaksınız arkadaşlar. Buradan yazacaksınız. Marinette sana söyleyeceğim desin. Mesela örnek veriyorum arkadaşlar, şu an örnek bir hikaye yapıyorum. Sana söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Mesela şunu gelelim. Şöyle ayarlayalım. Şunu şöyle çekelim. Şunu şöyle çekelim. Heh. Şunu şöyle büyütelim. Heh. Oldu mesela arkadaşlar. Mesela desin. Örnek arkadaşlar. Örnek veriyorum sonuçta. Ben kara kedi desin. Kara kedi. Aynen. Mesela şunu biraz büyütelim arkadaşlar. Arkadaşlar e, kafanızda nasıl bir hikaye varsa ona göre fotoğrafı indiriyorsunuz arkadaşlar. Yani hikaye yapmak çok kolay arkadaşlar. İlk başta zor gelebilir ama bilmeyen arkadaşlarım için zor, bilmeyen arkadaşlar için zor gelebilir ama gerçekten hikaye yapmak çok kolay arkadaşlar. Mesela şunu aldık böyle. Heh, ayağı. Hayır, olmadı. Heh, kara kedi, tamam. Sonra desin ki Marinette selam selam kara kara kedi desin. Tamam. Şunu gelelim, hadi büyütelim. Heh, oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle gelelim. Heh, ayarladık. Sonra ben Uğur böceği desin mesela. Örnek Uğur böceği. Heh, şunu alalım, azıcık büyütelim. Şuna da yazı tipini ayarlayalım. Şöyle. Heh, tamam arkadaşlar. Hikayemiz bitti. Hikaye bitti mi? Hayır. Tamam, şimdi buna basalım. Tamam, geldik buradan. Şimdi müzik mi eklemek istiyoruz arkadaşlar? Klip düzen yanında yanında sol tarafında e, temanın yanında müzik yanı, temanın yanında müzik var arkadaşlar. Müzik eklemek için bunu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan diyor orijinal sesi bu. Şu an sessiz de orijinal sesi kapatabilip böyle müzik ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Akşamın diyorsunuz arkadaşlar. Şunu tıklıyorsunuz.
Bastığınızda uygula diyorsunuz. Şöyle ayarladınız. Heh, arşivden müzik ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi örnek bir hikayemiz hazır. Gördüğünüz gibi böyle oynatayım ben. Okul sorusu. Mehmet sana söyle, bana sana söyleyeceğim. Ben kara kedi. Selam kedi. Ben Uğur Böceği. Heh, gördüğünüz gibi arkadaşlar, hikaye böyle yapılır arkadaşlar. Zor bir şey değil. Yapması kolay ama biraz ilk denemede biraz kurcalayabilirsiniz. Ben de ilk denememi hemen biraz kurcaladım, sonradan anladım. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.